Bir şehir düşünün. Futbola aşık, futbolla yatıp futbolla kalkan. Kötü giden Trabzonspor'una umut olan bir isim: Fatih Tekke.
Her dakika Trabzon'a dönmenin şeyini bekliyorum. Ben bu şehri seviyorum. Bu şehrin insanını seviyorum. Buraya aitim. Ait olmaya devam edeceğim.
Geçtiğimiz sezon taraftarıyla bir dargın, bir barışık olan Trabzonspor inişli çıkışlı performans sergilemişti. Oynanan oyunun kalitesini ve sahadaki oyuncuların ruhsuzluğundan yakınan yönetim çareyi camianın evladı olarak bilinen Fatih Tekke'de aradı. Nitekim Fatih Tekke bir nebze de olsa doğru isim olduğunu kanıtlayacaktı. Ama zamana ihtiyacı vardı. Fatih Tekke göreve geldiğinde Trabzonspor otuz iki puanla on birinci sırada bulunuyordu. Onun takımı sahiplenişi, saha içerisindeki oyuncularına, saha dışında ise taraftara ve yönetime dokunuşuyla Süper Lig'i elli bir puanla yedinci sırada bitirip böylesine inişli çıkışlı sezonda Türkiye Kupası'nda da takımı finale çıkartarak belli oluyordu. Bu sezona baktığımızda Fatih Tekke'nin Trabzon'u sezona bir sıfırlık skorlarla üç galibiyet alarak başladı. Ligde üst sıralara ve taraftara mesaj verdi. Kim bilir, belki de favori olarak gösterilmeyen sezonda Fatih Tekke Trabzonspor'un umudu olmaya devam edebilir.